Ben hiç bakacağım. Sen bana bakacağım. Oradaki şeyleri
Kızımız Bandırma'da mı? Hiç bilmiyorum valla. Tamam canım, hayatını kurtarırız ya.
Ekibi gönderdin galiba.
Yolladık Cem abi. Aynen.
Abi röportaj var dediler. Ali Çakıroğlu Bandırma Balık Ali. 2022-2023 sezonu balık camiası için hayırlı bir sezon oldu. Bereketli bir sezon oldu. Palamut balığı bunun işareti. Palamut bu sene çok iyi başladı. Yıllardan beri böyle bir palamut sezonu balıkçı esnafı görmemişti. Bunun arkasından denizin soğumasıyla beraber çinekop, tekir, hamsiyi de bekliyoruz. Vatandaşlara protein deposu balık yemelerini öneriyorum.
Lüfer gelecek mi abi? Lüfer.
Tabii çinekop, lüfer havaların soğumasıyla beraber Marmara Denizi'nde bol miktarda bekliyoruz.